Değerli basın mensuplarına teşekkür edelim. Yavaş yavaş yerlerine geçmelerini rica edelim. Teşekkür ederiz. Sayın Bakanım, değerli protokol mensupları, değerli basın mensupları ve sevgili katılımcılar, Dijital Sağlık ve Biyoinformatik Derneği tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Dijital Sağlık ve Teknolojinin buluştuğu Dijitalist iki bin yirmi iki Kongresi'ne hoş geldiniz. iki bin yirmi bir yılında beş bin iki yüz elli kişilik katılımla gerçekleştirdiğimiz kongremiz bu yıl sekiz bin iki yüz elli kişi. Salonda bulunan siz değerli katılımcılarımızla Dijitalist iki bin yirmi iki Kongresi'nde bir arada olmaktan mutluluk ve onur duyuyoruz. Kongremizde başarılı dijital sağlık ekosistemi, sağlıkta dijital dönüşüm, dijital çağda bilimsellik kriterleri, girişimcilik hikayeleri, yapay zeka, arttırılmış zeka üzerine gerçekleştireceğimiz oturumlara ek olarak tıp dünyasını teknolojiyle birleştiren brainstorming ve kurslarla sağlık sisteminin geleceğine hep birlikte ışık tutacağız. Programımızın açılışından evvel sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve aziz şehitlerimiz anısına saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Sayın protokol mensupları ve değerli katılımcılarımız, şimdi konuşmasını yapmak üzere Dijital Sağlık ve Biyoinformatik Derneği Başkanı Doçent Doktor Ahmet İlker Tekkeşin'i sahneye davet ediyorum alkışlarınızla. Hoş geldiniz. Tabii, buyurun.
Sayın Bakanım, e, saygıdeğer rektörlerim, değerli katılımcılar ve meslektaşlarım, e, Dijital Sağlık ve Biyoinformatik Derneği olarak bu yıl ikincisini düzenlediğimiz Dijital Dijitalist Kongremize hepiniz hoş geldiniz. Derneğimiz sağlıklı bir gelecek ve toplum idealinin kesişim noktasında bulunan biyoinformatik bilimi ile dijital sağlık birlikteliğinin gelişiminde aktif rol alma, rol almak, bu birliktelik faaliyetlerini etkinleştirmek, geliştirmek ve bu alanda çalışmalar yapan kişi ve kuruluşları destekleyip bir araya getirme misyonu ile iki bin on dokuz yılında kuruldu. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde ülkemizde son yirmi yılda uygulanan sağlıkta dönüşüm politikası sonucunda sosyal devlet anlayışıyla nüfusunun yüzde doksan dokuzdan fazlası sosyal güvenlik kapsamında olan dünyadaki belki de tek ülke olmamızın yanında ülkemizin her yerinde Avrupa standartlarının üstünde dijital altyapıya sahip e, sağlık tesislerine sahip olmamız nedeniyle çok güçlü bir sağlık veri setine sahibiz. Bu veri setini etkili ve yararlı bir şekilde kullanacak dijital sağlık ekosistemimizin geliştirilmesi, ülkemiz ve dünya sağlık sektörüne çok büyük katkılar sağlayacağına inanıyoruz. Bu potansiyeli etkin şekilde kullan- kullanmak için gereken tüm çalışmaları desteklemek derneğimizin ana hedefidir. Bunun için gerek eğitimler, gerekse ülkemizdeki mühendislik ve tıp fakültelerinin beraber çalışmasını hedeflediğimiz proje yarışmaları düzenlemekteyiz. Bu hedef doğrultusunda en önemli paydaşları bir araya getirdiğimiz bu toplantımızda ülkemize değerli kazanımlar olacağına inanıyoruz. Bu çalışmalarımız esnasında bize her zaman desteklerini yanında hissettiren Cumhurbaşkanlığı Sağlık ve Gıda Politikaları Başkan Vekili Sayın Profesör Doktor Serkan Topaloğlu hocamıza, Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörümüz Sayın Profesör Doktor Cevdet Erdöl hocamıza, TÜBİTAK Başkanımız Sayın Profesör Hasan Mandal hocamıza, TÜSEB Başkanı Sayın Profesör Doktor Erhan Akdoğan hocamıza, Yüksek İhtisas Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mustafa Paç hocamıza, Sivas Bilim ve Teknoloji Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Mehmet Kul hocamıza, Türk Kardiyoloji Derneğimizin seçilmiş başkanı Sayın Profesör Doktor Muzaffer Değertekin hocamıza teşekkür ederiz. Bu toplantımızın teknoloji ve iletişim sponsoru olan Turkcell'e ve bu toplantının yapılmasına desteklerini esirgemeyen ilaç, ilaç endüstrisinin değerli temsilcilerine de yönetim kurulumuz adına teşekkür ederiz. Ee, Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde başlatılan Milli Teknoloji Hamlesi'nin mimarlarından, bugün toplantımıza teşrifleriyle bize büyük güç ve güç katan Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a derneğimiz ve sağlık sektörüne adına ayrıca teşekkür eder, saygılarımızı arz ederiz.
Sayın Tekkeşin, biz de size teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, şimdi hitaplarını gerçekleştirmek üzere Sanayi ve Teknoloji Bakanı Sayın Mustafa Varank'ın kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Bunu kullanmıyorsunuz sanırım.
Yok. Cevdet Hocama söz verme işinizi biraz yadırgadım ama onu söyleyeyim. Evet, akademi dünyamızın kıymetli mensupları, çok değerli sağlık çalışanları, saygıdeğer misafirler, hanımefendiler, beyefendiler, Dijital Sağlık ve Biyoinformatik Derneği tarafından düzenlenen Dijitalist Kongresi vesilesiyle sizlerle bir arada bulunmaktan gerçekten büyük bir memnuniyet duyuyor. Öncelikle sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Yeni teknolojiler ve bu teknolojilerin hızla yaygınlaşması tedavi yöntemlerine de benzersiz yenilikler getirdi. Özellikle mobil iletişim teknolojileri, giyilebilir elektronikler, biyosensörler, I O T ve robotlar sayesinde sağlıkta büyük bir dönüşüme hep birlikte şahitlik ediyoruz. Teknolojinin hızlı gelişimi, veriye dayanan ve teknolojiyi odağına alan öngörücü, önleyici, kişiselleştirilmiş ve katılımcı sağlık çözüm ve sistemlerinin gelişmesine daha fazla imkan sağlıyor. Yapay zeka ve öğrenen makineler, sağlık profesyonellerinin hastalıkları önleme, teşhis, tedavi ve tedavi sonrası hizmetlerinde en büyük yardımcıları konumuna hızla ilerliyor. Online verilen sağlık hizmetlerinin sağladığı avantajlar artık herkesin malumu. İşte böylesine baş döndürücü bir teknolojik dönüşümün etkisiyle hızla değişen sağlık sektöründe yeniliklere uyum sağlayabilmek için biz de geleceğe yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Malum sağlık alanında dijital dönüşüm doğası gereği disiplinler ve sektörler arası işbirliğini gerektiren çok yönlü bir konu. Bu doğrultuda akademisyenlerimizle, uzmanlarımızla, girişimcilerimizle ve S T K temsilcilerimizle sık sık bir araya gelip fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bugünkü kongrede aslında sağlık ekosistemini doğrudan ya da dolaylı olarak etkileyen paydaşları bir araya getirmesi sebebiyle çok kıymetli. İki gün sürecek kongredeki oturumlar sektörde ciddi bir sinerji oluşturacak. Ben şimdiden bu kongrenin hayırlı uğurlu olmasını diliyor ve en verimli şekilde geçmesini temenni ediyorum. Değerli misafirler, iki bin ikiden itibaren kurduğumuz sağlık altyapısı sayesinde sosyal devlet olmanın en güzel örneğini tüm dünyada ortaya koyduk. Bir taraftan şehir hastaneleriyle en yenilikçi yapıları inşa ederken, diğer taraftan dünyanın belki de en nitelikli sağlık çalışanlarını ülkemizde yetiştirerek ülkemize kazandırdık. Sağlık çalışanlarımızın yaşam standartlarını yükseltecek adımlar atmaya çalıştık. Tüm bu atılımlar sayesinde teknoloji ve insanı kucaklayan yapısıyla dünyada örnek gösterilen bir sağlık ekosistemini hep beraber inşa ettik. Malum ülkeler sağlık sistemlerindeki en zorlu mücadeleyi pandemi sürecinde verdiler. Gelişmiş denilen ülkelerin bu mücadelede nasıl sınıfta kaldıklarına hep birlikte şahit olduk. Avrupa'nın göbeğinde yaşlı bakım merkezlerinde insanların nasıl ölüme terk edildiğini biz gayet iyi biliyoruz. Hastalar arasında yaşa göre acaba solunum cihazına bu hastayı mı bağlayayım, diğer hastayı mı bağlayayım diye nasıl doktorların tercih yapmak mecburiyetinde bırakıldığına Avrupa'nın göbeğinde hep birlikte şahit olduk. Türkiye ise pandemiye karşı verdiği mücadeleyle adeta bir rol model oldu. Bu bağlamda pandemi sağlık alanında attığımız adımların ne kadar isabetli olduğunu da bir kez daha gösterdi. İşte Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak biz de bu sisteme daha fazla nasıl katkı sağlayabiliriz? Bunun gayreti içerisinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Küresel rekabet gücümüzü arttıracak, teknolojik bağımsızlığımızı güçlendirecek bir Ar-Ge ve inovasyon ekosistemi oluşturmaya odaklanmış durumdayız. Böylece sağlık ürün ve teknolojilerinin geliştirilmesinde de Türkiye'yi öncü ülkelerden birisi yapmak için gayret gösteriyoruz. Bu bilinçle Milli Teknoloji Hamlesi vizyonuyla hazırladığımız iki bin yirmi üç Sanayi ve Teknoloji Stratejimizde sağlık sektörünü odak sektörlerden bir tanesi olarak belirledik. Kurduğumuz teknoparklar, kuluçka merkezleri ve girişim sermayesi fonlarıyla girişimcilerimize her türlü imkanı sağlıyoruz. Stratejik ürünlerin milli imkanlarla üretilebilmesi için başlattığımız teknoloji odaklı sanayi hamlesi programıyla sağlık sektörünü de destekliyoruz. TÜBİTAK, kalkınma ajansları ve KOSGEB aracılığıyla sağlık bilimleri alanında akademinin, sanayinin, kamunun Ar-Ge projelerine ve sağlık yatırımlarına destek oluyoruz. Yine özellikle araştırmacılarımızın uluslararası fon imkanlarından daha etkin bir şekilde faydalanmasını da teşvik ediyoruz. Bu noktada ben araştırmacılarımıza ve girişimcilerimize bir çağrıda bulunmak istiyorum.
Avrupa Birliği, Ufuk Avrupa ve Dijital Avrupa programları önemli mali finansman imkanları sağlıyor. Alanındaki en iyi araştırmacı ve kurumlarla işbirliği yaparak geleceğin teknolojilerine yön verecek projelerde sizler de yer alabilirsiniz. Ben diyorum ki lütfen buralara başvurmayı ihmal etmeyin. TÜBİTAK'ın düzenlediği proje yazma ve ortak bulma etkinliklerine mutlaka katılın. Böylece en gelişmiş araştırma altyapılarında alanındaki en yetkin aktörlerle çalışarak çığır açıcı işlere imza atabilirsiniz. Ve bunun en güzel örneklerini aslında biz şu anda yaşıyoruz. Bazı araştırmacılarımız bırakın oradaki projelere dahil olmayı, şu anda o programlarda koordinatör olarak da proje alabiliyorlar. Bu manada bu işin altını tekrar çizmiş olayım. Bu programlara lütfen başvurun. Nerede neye ihtiyacınız varsa TÜBİTAK sizin yanınızda olmaya, sizi desteklemeye devam edecek. Değerli misafirler, büyük boyutlarda veri setine sahip sağlık sektöründe arka planda çalışan yapay zeka algoritmaları bu verilerin gerçek zamanlı operasyonel olarak kullanılmasına artık imkan sağlıyor. Öyle ki büyük veri ve yapay zeka sağlıkta adeta sessiz bir devrime imza atmaya başladı. Ancak bir yapay zekanın kendini eğitebilmesi ve daha isabetli kararlar verebilmesi kullanacağı veri setlerinin, bir başka deyişle rol modellerinin, örnek olacağı rol modellerinin sayısına bağlı. Yani veri arttıkça aslında yapay zekanın öğrenme ve isabetli karar alma kapasitesi de artıyor. Türkiye olarak ekonomimizin küresel rekabet gücünü arttırmak için tüm sektörlerle veriye dayalı yenilikçiliği geliştirmemiz gerektiğinin farkındayız. Bu doğrultuda veriden değer üretmek için ulusal yapay zeka stratejimizi oluşturduk. Sağlık ekosisteminin tüm paydaşlarıyla akıllı yaşam, sağlık ürün ve teknolojileri yol haritamızı hazırladık. Yol haritamızda kritik ve stratejik olarak belirlediğimiz ilaç, tıbbi cihaz ve sağlık bilişimi alanlarında yerli ve milli üretime ivme kazandıracağız. Özellikle en yüksek harcama kalemini oluşturan kronik hastalıkların önlenmesi, tedavisi ve takibi için kullanılan çözümlere odaklanacağız. Makul maliyetli, erişilebilir ve sürdürülebilir çözümler sunan yeni teknolojilerin geliştirilmesi ve entegrasyonu için yapılacak yatırımları da arttıracağız. Biyoteknolojiden Ulusal İlaç Molekül Kütüphanesi'nin oluşturulmasına kadar birçok kritik projeyle Türkiye'nin sağlık alanındaki dönüşümüne biz bakanlık olarak öncülük etmekte kararlıyız. Bu doğrultuda ortaya, ortaya koyduğumuz eylemlerimiz için araştırmacılarımızla, girişimcilerimizle, gençlerimizle işbirliği içerisinde çalışmaya devam edeceğiz. Elbette ülke olarak hedeflerimize ulaşabilmemiz için bilim, teknoloji ve yenilik alanında çığır açacak insan kaynağı kritik öneme sahip. O insan kaynağını yetiştirmenin yolu da gençlerimizi erken yaşlardan itibaren doğru yönlendirmekten, onların içerisindeki bilim ve araştırma ruhunu hep diri tutmaktan geçiyor. Elbette aramızda da bilenler vardır. Yapay zeka teknolojisinin kullanımına yönelik farkındalığı arttırmak üzere Teknofest kapsamında ya, sağlıkta yapay zeka yarışması düzenliyoruz. Hatta Teknofest iki bin yirmi birde Brugada sendromu riskinin belirlenmesiyle ilgili yapay zeka projesiyle biyoteknoloji kategorisinde dereceye giren arkadaşlarımız da bana verilen bilgiye göre bugün aramızdalar. Öyle mi arkadaşlar, burada mı? Evet, buradalar. İşte biz otuz Ağustos'ta başlayacak yeni Teknofest'te bilgisayarlı görüyle hastalık tespiti, medikal teknolojiler, biyoinformatik alanında yapay zeka destekli analiz metotları geliştirilmesi olmak üzere üç farklı kategoride daha yarışmalar düzenliyoruz. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak işte böyle genç araştırmacılardan tecrübeli bilim insanlarına kadar bütün paydaşlara yönelik faaliyetlerimiz var, desteklerimiz var. Ben bir örnek daha vermek isterim. Yaklaşık dört yıl önce Türk kökenli bilim insanları başta olmak üzere alanının en başarılı araştırmacılarını Türkiye'ye kazandırmaya yönelik uluslararası lider araştırmacılar programını başlattık. Geldiğimiz noktada dünyanın en iyi üniversitelerinden, en çok Ar Ge yatırımı yapan şirket ve araştırma merkezlerinden bilim insanları şu anda çalışmalarını ülkemize taşımaya başladılar. Bunların arasında mühendislik ve sosyal bilimlerin yanında aşı ilaç geliştirme, tıbbi görüntüleme, sağlık, e, salgın hastalıklar, biyoteknoloji gibi farklı alanlarda çalışan çok başarılı araştırmacılarımız da var. Biz her alanda bilimi ve teknolojiyi desteklemeye devam edeceğiz. Bu çerçevede sözlerime son vermeden önce önemli bir duyuruyu da yine bu kürsüden yapmak istiyorum.
Lisans düzeyinde öğrenim gören gençlerimizi araştırma projelerine dahil ederek Ar-Ge kültürünü kazanmalarını teşvik ettiğimiz TÜBİTAK'ın bir stajyer araştırmacı burs programı var. iki bin yirmi bir yılı sonunda bu program kapsamında yapılan başvuruların biz değerlendirmelerini tamamladık. yüz on altı üniversiteden aralarında sağlık bilimleri öğrencilerinin de yer aldığı bin beş yüz on iki lisans öğrencimiz desteklediğimiz bin üç yüz doksan dört projede bilimsel araştırma tecrübesi kazanacak. Bu lisans öğrencilerimiz altı ay boyunca araştırma yaparlarken bizlerden de aylık bin iki yüz elli lira burs desteği alacaklar. Ben tüm araştırmacılarıma, araştırmacılarımıza, öğrencilerimize, ülkemize bu programın da tekrar hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve STAR programındaki gençlerin gerçekten ne kadar büyük bir şevk ve iştiyakla, e, çalıştıklarına da ben zaman zaman ziyaretlerimde şahitlik ediyorum. Hatta Türkiye'de geliştirilen aşı çalışmalarında o STAR bursuyla daha lisans seviyesinde olan öğrenciler bu ülkede çalıştılar ve insanlığa şifa olan aşının geliştirilmesinde büyük emekler verdiler. Ben bu manada özellikle burada lisans eğitimi gören arkadaşlarımıza da STAR programını şiddetle tavsiye ediyorum. Biz önümüzdeki dönemde de bu programı açmaya devam edeceğiz. Lütfen başvurularınızı yapın. STAR programıyla daha lisans seviyesinde araştırma projelerine dahil olun. Biz de sizleri desteklemeye devam edelim. Evet, sözü uzattığımın farkındayım. Ben bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken kongrede paylaşılacak bilgi ve tecrübenin dijital sağlık ekosisteminin gelişmesine önemli katkılar sağlayacağına yürekten inanıyor. Bu vesileyle kongrenin düzenlenmesinde emeği geçen başta Dijital Sağlık ve Biyoinformatik Derneği olmak üzere tüm paydaşlara ve siz değerli katılımcılara teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın, Sayın Bakanım, ben de istirham ediyorum. Lütfen sahneden inmeyiniz. Ee, DigiBest yarışması jüri üyelerine ödül plaketlerini vereceğiz. Bir de Sayın Bakanım, hazır sizi bulmuşken bu yoğun programınızda, hazır konumuz da teknolojiyken sizin için de eğer uygunsa şu anı bir ölümsüzleştirelim mi teknolojik olarak sahneden? Tamam. Evet. Sayın Bakanımızla. Ah, bir dakika. Telefon. Ben, evet. Tamam, geldi buradan. Çok özür diliyorum. Teşekkür ettim. Teknolojinin azizliğine uğradık bakalım. <laughs> İyi mi böyle?
Mikrofonu, tamam. Sayın Bakanıma çok teşekkür ediyorum tekrar. Şimdi Dijitalist Kongresi kapsamında düzenlenen Sağlıkta Dijital Dönüşümün en iyilerinin yer aldığı DigiBest yarışması jüri üyelerimizin teşekkür plaketlerini takdim edecek Sayın Bakanımız. İlk plaketimiz için Turkcell C E O'su Serkan Öztürk adına Caner Çanak, Yapay Zeka ve Veri Analitiliği Yöneticisi. Alkışlarınızla sahneye davet edelim. Ha, verdi mi? Tamam. Sizi sahneden indirmiyoruz. Şöyle rica ediyorum. Sayın Fatih Yedikardeş, Daiichi Sankyo Genel Müdürü, alkışlarınızla. Sizi de şöyle rica ediyoruz. Sayın Emin Fadıllıoğlu, Eczacıbaşı İlaç Sanayi C E O'su. Kendisi burada mı acaba? Sanıyorum salonda yoklar. Peki devam edelim. Çağrı Maraşlı, Bayer Kardiyovasküler İş Birimi Lideri. Alkışlarımızla. Sayın Nazlıcan Işıtman, T R Farma Pazarlama Direktörü. Hı hı. Çok teşekkür ediyoruz ve e, Sayın Bakanım, kongremize katılımlarınızı onurlandırdığınız için bir kez daha teşekkür ediyoruz ve Dijital Sağlık ve Biyoinformatik Derneği Başkanı Doçent Doktor Ahmet İlker Tekkeşin'i de Sayın Bakanımıza teşekkür plaketini sunmak üzere sahneye davet ediyoruz. Toplu foto toplu fotoğraf.
Hı hı. Başka davet edeceğim kimse var mı toplu fotoğraf için? Toplu fotoğrafa davet edeceğim. Tamam. Evet. Şimdi aile fotoğrafımızı çekmek üzere sizleri sahneye davet ediyorum tekrar. Tüm yönetim kurulu üyelerimizin sahneye teşriflerini rica edelim. Başta Sayın Bakanımıza ve değerli katılım ve katkılarından dolayı da bütün katılımcılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımız salondan ayrılıyor.